Gayet Aa, çok onur, onur verdiniz. Nasılsınız? Çok, çok teşekkür ederim. ederim. İyiyim. Sağ olun. Çok teşekkür Aa, ederim. Merhaba. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. nasılsınız? Sağ i̇yiyim. İyi i̇yiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Siz nasılsınız? Gayet iyi. Fena sayılmaz. Evet. Biraz böyle dünyadaki bu savaştan dolayı aslında hiçbirimiz çok da mutlu değiliz. Bu kadar masum her gün ölürken. Gerçekten öyle. Yani bir hastanenin bombalanması. Evet. Ya. Yani yüzlerce insanın hayatını Çocukların özelliği var. Çocuklara çocuklar, kıyamıyorum. Evet. Yani. Çocuklar, kadınlar. <laughs> evet. Yani tam bir insanlık dramı evet. aslında. Yani. Ve herkes seyrediyor. Yani çok e, üzücü. Atatürkçülüğü anlatmıştı tabii. E, gerçekten de olağanüstü e, yani yazılarıyla da yorumlarıyla da olağanüstü bir insandı. E, Atatürkçülüğü belki en iyi tanımlayanlardan birisiydi aslında. Cumhuriyetteki yazıları da çok etkiliydi aslında geniş kitleler okuyordu ve aydınlanıyordu. Ahmet vefat ettiğinde ben onu gördüm. Herkesinden insanlar acımızı paylaştı. Ee, i̇nsan o zaman çok üzülüyor. Hani öyle. böyle hani sevri olsa, hani insanların canına acıtsa, öyle. hiç öyle. son derece yumuşak bir kalemi vardı. Aynen öyle. Aynen çok rahat okunan, evet. keyifli okunan bir kalemi vardı. Bu e, Hıncal abiye hediye etmişler. Ahmet Safranbolu evleri. Hmm, Safranbolu Ahmet evi. E, ilk e, oranın projesine Kültür Bakanlığı o evet, yapmış, evet. evet. Orada da e, bu e, kültür evinde bir salonun adını Ahmet'in adını vermişler. Hmm. Maketini Hıncal abiye vermişler, evet. Hıncal abi de bize verdi. Bu Ahmet'in kiliste doğduğu ev. Hmm. Anne babası galiba Evet. Bebekliği. Evet, size Ahmet'in birkaç kitabını vermek isterim size. 2 tane. Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.